Bir pehlivan tefrikası. Deniz Zeyrek. Bugün dünya ve olimpiyat şampiyonu güreşçi Hamza Yerlikaya'nın yirmi üçüncü dönem milletvekilliği, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcılığı ünvanlarına Vakıfbank Yönetim Kurulu üyeliği ünvanını da eklemesini yazacağım. Ancak öncesinde editörüm Bahar Kurşun'dan pehlivan tefrikası gibi uzun yazmışsın diye fırça yemeyi göze alıp bir pehlivan tefrikası yazacağım. Üstelik bu topraklarda hem içeride yağlı güreşlerde hem uluslararası müsabakalarda sırtı yere gelmeyen, hakkında en çok tefrika yazılan pehlivanlardan biri olan bin sekiz yüz altmış dört doğumlu cihan pehlivanı Kurtdereli Mehmet hakkında. Geçenlerde ünlü bir kalp cerrahı olduğu kadar iyi bir tarihçi de olan Profesör Doktor Bingür Sönmez ağabey ile sohbet ediyorduk. Hoş Gelişler Ola türküsünün bestecisi Taki Bey gibi Kurtdereli Mehmet'in de Atatürk'ün armağanı olan parayı Atatürk'ün imzası olan çeki bankada bırakmamak için almadığının rivayet edildiğini aktardı. Hemen araştırmaya başladım. Ender Bilar'ın yazdığı Tarih Kültür Sanat Kenti Edirne isimli kitapta Atatürk ile Kurtdereli'nin hikayesini buldum. bin dokuz yüz otuz birde on bir on üç Kasım tarihleri arasında Ankara'da yağlı güreş turnuvası düzenlenmiş. O turnuvanın baş hakemi Kurtdereli. Başarınızın sırrı ne diye soran gazetecilere yanıt verirken her güreşte arkasında Türk milletinin bulunduğunu ve milletin şerefini düşündüğünü hissettiğini söylemiş. Güreşleri Atatürk'le birlikte izleyen Profesör Doktor Afet İnan, anılarında bu sözlerin Atay'a aktarıldığını ve Kurtdereli'nin gösterildiğini anlatmış ve devamında şöyle yazmış. Seni cihanda ün almış bir Türk pehlivanı olarak tanıdım. Parlak muvaffakiyetlerinin sırrını şu sözlerinle izah ettiğini de öğrendim. Ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu ve milletin şerefini düşünürdüm. Bu dediğini en az yaptıkların kadar beğendim. Onun için senin bu değerli sözünü Türk sporcularına bir meslek düsturu olarak kaydediyorum. Bununla senden ve sözlerinden ne kadar memnun olduğumu anlarsın. Çoluk çocuğun için sana ufak bir armağan gönderiyorum. O bu mektubumla beraberdir.
Pehlivan, ömrünün tam sağlıkla uzun sürmesini dilerim. Atatürk'ün söz ettiği armağan ise İş Bankası'na yazılmış bin lirayı ödeyin, ilk aylığımdan kesin talimatıydı. Aynı Kurtdereli Atatürk'ün mektubunu aldıktan bir gün sonra gazete röportajında sözlerinin anlamını bir anısıyla açmış. Avrupa'ya gitmek için vapura bindiğim zaman saraydan bir mabeyinci gelip dedi ki, Zat-ı Şahane'nin ikinci Abdülhamit'in selamları var. Avrupa'da güreşirken taç ve tahtımın şerefini koruyarak güreş yapsın buyurdular. Ben de dedim ki, Zat-ı Şahane'nin taç ve tahtının olduğu kadar benim sırtımın da bir şerefi vardır. Mabeyinci bir şey demeden gitti. Kendisine söylediğimi aynen padişaha söylemiş olacak ki, Avrupa'dan dönen pehlivanlara hediyeler, ihsanlar verilmek adet olduğu halde, avdetimde bana hiçbir şey verilmedi. Fakat şu feleğin işine akıl erer mi? Bana dünyanın en büyük adamı, işte ömrümün son ödülünü verdi. Allah onu Türk milletine bağışlasın. İşte rivayete göre Kurtdereli İş Bankası'na gider. Bin lirayı alır ve çeki geri ister. Parayı aldınız, çek bizde kalacak yanıtını alınca da parayı geri verip Atatürk'ün imzası olan çeki ister. Aylığını kesintisiz alınca durumu öğrenen Atatürk de parayı elden gönderir ve çekin Kurtdereli'de kalmasını ister. Aynı Kurtdereli'nin bin dokuz yüz on birde Talimhane'de otuz iki gecede kırk üç müsabakayı kazandığını, şampiyonluklarını Osmanlı donanmasına adayarak yeni gemiler alınsın diye altı yüz altın lira topladığını biliyor muydunuz?